Ne vakittir vazifeye giderken bu güzelim gözlere keder dolar oldu hatun.
Yüz düşmana yalın kılıç yeterdin, gözüm arkada kalmazdı. Ama vardığın cenk değil beyim. O prorismos suaineon, Argos diabolos.
Babam bana çok önemli bir vazife vermiştir hatun. Yalnız obamızda değil. Cümle obalar, Söğüt'teki tüm Rum ahalisi nefesini tutmuş, getireceğim güzel haberi bekler.
Benim korktuğum da bu ya savcım. Baban sana koskoca bir orduyu tek başına durdurma vazifesi verdi. Peki bu zalimler neden üzerimize gelirlermiş?
Geyhatu, oğlum Önke'yi kardeşim Osman'ın kaçırdığını düşünür. Bu sebeple üstümüze gelir.
Osman Bey yine hangi yılanın yuvasına çomağını sokmuş savcı bey?
Kardeşim Osman suçsuz yere suçlanır hatun.
Onun açtığı belayı temizlemek sana düşüyor. Bunlar zalim adamlar. Ya sana bir şey yaparlarsa ben mahvolurum. Perişan olurum savcım.
Karşımızdaki Cengiz Han'ın torunuysa biz de Ertuğrul Gazi'nin oğluyuz hatun. Babam bu toprakların huzurunu benim ellerime emanet etmiştir. Sana düşen de benim canımı düşünmek değil, zaferimi düşünmektir. Anladın mı?
Hepimizin geleceği senin ellerinde. Seninle gurur duyuyorum.
Haydır Allah!
Haktır Allah!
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 Ateş sana seslenir beyim, işitir misin?
İçimdeki korun sesini duysa ateşinden utanır.
Keder paylaştıkça diner.
Ateş de harladıkça coşar. Sönmesini beklerim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Geyhatu başını kesse bu sancağı yere düşürmeyesin oğul.
Oğuz'un başı düşer. Onuru gök kubbe gibi dimdik ayakta durur bey babam. Merak buyurmayasın.
Sefer bizden, zafer Allah'tandır. Lakin obamızın umudu sendedir oğul. Geyhatu'yu durdurmanın bir yolunu bulmalısın. Sakın bunu unutmayasın.
Unutmam bey babam. Bu belayı def edeceğim inşallah.
Allah'a emanet ol.
Var olasın bey babam.
Hayırlı haberlerini bekleriz yeğenim.
Var olasın emmi.
Ağabey, vazifen çetindir. Yılanın inine girersin. Allah yar ve yardımcın olsun.
Var olasın kardeşim. Sağ salim gidip gelelim de şöyle bir talim edelim.
Atları dışarıda koşumlandırdık beyim.
Gören oldu mu?
Müsterih olasın beyim.
O vakit gazamız mübarek olsun.
Beyim, ya Ertuğrul Bey'e yakalanırsak?
Ertuğrul Bey'imiz bizi dara assa, başımızı alsa başımız yoluna kurbandır. Lakin Osman Bey'imin yolundan şaşarsak davamız mahşere kalır.
Haydi.
Osman!
Ne edeceğini bilirim.
Durmayacağımı da bilirsin.
Dur diyen kim?